Başörtüsü için biliyorsunuz bir anayasa değişikliği teklifi vardı iktidarın. Fakat AK Parti ile MHP başörtüsünde uzlaşmayı reddetti.
İstismar buraya kadar bitti. Derdini burada anlatamayan başörtülü kardeşlerimize şikayet etmeye gidiyoruz.
Siz acı üzerinde Yazıklar olsun. Bir el uzatıldı. 500'ün üzerinde milletvekili onay vereceği bir eli geri çeviriyorsunuz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
İYİ Parti ve CHP'nin başörtüsü düzenlemesi için uzlaşı arayışı verdiği önerge iktidardan döndü. İktidar anayasa teklifine değişikliğe izin vermedi, olduğu gibi komisyondan geçirdi. CHP ve İYİ Parti uzatılan el geri çevrildi diyerek tepki gösterdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en büyük mutabakatla bunu anayasal güvenceye alacak bir tarihsel fırsat bulunmuştu. Bu tarihsel fırsat Cumhur İttifakı'nın siyasi hırsına heba edilmiştir.
Varsa bir projeniz bize gönderirsiniz. Ona göre üzerinde çalışırız, adımı da atarız.
Bir hafta önce muhalefetin başörtüsü konusunda anayasa değişikliğini ortak mutabakatla yapalım önerisine kapıyı aralamıştı Erdoğan. CHP ve İYİ Parti teklifteki dini inancı sebebiyle ibaresinin çıkarılmasını, tüm kadınların başını örtme ya da örtmeme özgürlüğü şeklinde değiştirilmesini istedi.
Bu mesele bir din tartışması değildir. Bu mesele bir hak tartışmasıdır.
Dini inanç ifadesinin orada kalmasının bir anlamı olduğunu karar verdik.
Kim karar verecek dini inancına? Alakası yok, alakası yok. Tamamen çarpıtıyor.
CHP ve İYİ Parti'nin önergesi kabul edilseydi başörtüsüne anayasal güvence teklifi komisyondan ve genel kuruldan iktidar ve muhalefetin oylarıyla geçecekti. Ama AK Parti ve MHP teklifte değişikliğe hayır dedi. Muhalefet komisyonu terk etti.
Yazıklar olsun. Bir el uzatıldı. 500'ün üzerinde milletvekili onay vereceği bir eli geri çeviriyorsunuz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
AK Parti'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu meseleyi siyasi istismar meselesi yapıp önümüzdeki seçimlerin malzemesi haline getirme hevesine kurban edilmiştir. Bu teklife artık genel kurula indirseler de herhangi bir biçimde destek vermeyiz.
Değişiklik yapılmadığı sürece bizim buna olumlu oy kullanma imkanımız yok.
Düzenleme genel kurula gelecek. Anayasa değişikliğinin kabulü için en az 400 milletvekilinin desteği gerekiyor. 360 ve üstü referandum demek. AK Parti ve MHP'nin oyu yetmiyor. CHP ve İYİ Parti ise iktidarı başörtüsünü seçim malzemesi yapmakla eleştiriyor. Uzatılan el geri çevrildi diyerek düzenlemeye genel kurulda destek vermeyeceğiz diyor.
Şimdi bu teklif şu görüşüldüğü haliyle bu çıkan tartışmalardan anlıyoruz ki bir özgürlük garantisi olmaktan çıkıp özgürlüğe tehdit manasına gelen bir dayatmaya dönüşmüş. Ve ben de sormak istiyorum. Ne bekliyordunuz Kemal Bey?